Buyurun geçin. İkinci tur.
Geç bro.
Geçeyim bro.
Prosedür.
Hazırız.
Hadi bir, iki, başla. Hadi bro. Biraz ben aldım bro.
Yine mi sen aldın?
Ben aldım bro. Bro ben boksa çok eskiden boksördüm zaten.
Ee, üyeliğin var mı burada?
Vardı bro.
Kim kazandı?
Şimdi üçüncü tura geçeceğiz.
Tabii ki bro.
Yine Başlayalım.
Kazanan belli zaten.
Kazanan bir elini kaldırsın.
sen bir toparlan ya.
Seçeyim onu.
Benim bro.
İstiyorsanız dinlenin.
İsim neydi o zaman?
Yok bro yok. Hazır ısınırken.
Daha üçüncü tura geçecekler.
Üçüncü tur. Ama biraz da yanına geleceğim bro.
Hey Alex.
Ha.
Hadi gel başlayalım bro.
Onu yaptığından yapsana ha geri zekalı.
Isını bekleyin ha.
Kaydı nasıl, neyi, hangi isimle kayıt aldın sen bana?
Silva.
Silva diye bir kayıt yok.
Vay vay.
Bu arkadaş kayıt aldı beni bro.
Aldım ben kayıt.
Hadi gel başlayalım bro.
Hadi bro.
Ee, Bahisi kendi aranızda halledebilirsiniz. Hadi. Üçüncü turdayız.
O. Oğlum nasıl bir şey lan bu?
Oh shit man.
Hadi ahbap.
Hadi ahbap ben aldım bro.
Ah be.
Oo.
Hep hep Alex'e çıkayım ha.
Silva kaydetti.
Eyvallah bro. Ben kazandım bro.
Silva yine mi kazandı?
Evet.
Tebrik ederim ahbap.
Tebrikler bro. Eline sağlık.
Senin de senin de.
Çok sağlam oynuyorsun.
Senin de ahbap senin de.
Helal dostum.
Seviyorum bro seni.
Ben de seni.
Hep hep Alex'e çıkayım ha.
Wow.
Kazanan kim?
Silva.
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 Şuraya geçer misin?
Tabii ki bro.
Hep hep Alex'e çıkayım mı?
Miguel.
Şimdi başka kayıt alacak yoksa? Bence yok gibi. Kaybedenler, kaybedenler bir daha çıkabiliyor mu Tio?
Dövüşmedim hep hep bir saattir soruyorum ama bu arkadaşa çıkayım mı diye.
Dövüştü.
Dövüştü.
O zaman bunu da çıksın. O zaman siz çıkın. Sergio dövüştü. Siz ikiniz Kazanan bir tura çıksın.
Gel bakalım. Alex.
Ben mi? Tamam.
Bakın ısınma başlar. O kuralları dinlemişsinizdir.
Evet evet.
Tamamdır, hazırsanız buyurun. Hazır mısınız?
Hazırız. Oğlum Ya. Ya oğlum. Vur bir daha. Oh işte bu. Bir daha. Hayır, hayır. Bekle oğlum sen gel lan. Bir daha vur oğlum. Vur oğlum. Vur oğlum. Hadi ahbap, hadi ahbap.
Çok iyiydi.
Çok iyi bir dönüş yaptı.
Evet. İyi.
Hadi bu kadar mısın ha?
Nasıl olsa beni düşmüyor.
Oh yeah! Lanet olası yapacaksın ha?
Sonuç nedir?
Ben siktim öttüm Efem.
Öyle olsun.
Alex.
İki tur ben siktim de neyse.
İki tur mu?
Evet.
Aynen ahbap aynen.
Üçüncü turda sen yendin.
Dostum kimle dövüşeceğim ha? He obezite senle dövüşeyim ha?
Seni gerizekalı.
Davul gibi göbeğine sokayım.
Bana obezite deme.
<laughs> Ne diyeyim ha dostum?
Şimdi bu turun kazananı kimdi?
Ben F F.
Şu, şuradaki zenci.
William Lee, tamam. üç round attınız galiba.
Aynen F F.
Tamamdır, kazanan sensin.
Bir de telefon çalıyor.
Ee,
Kimse.
Bilek güreşinin oraya geç. Alex tekrardan teşekkürler.
Rica ederim.
F F ben nereye geçeyim?
Bunu kazananlarla yaptık ya.
Yok oğlum. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Rahatta kal.
İyi misin dostum?
Sizin bıraktığım geçtiğim yerler.
Aa, bunu ulaşıyor baba.
Big Mac.
William Lee.
Bana kodlasana William.